Bir takım giyim ve süs eşyaları vardır ki bazı hikmet ve sebeplerden dolayı kullanılmaları ve giyilmeleri erkekler için caiz görülmemiştir. Fakat yaratılışları icabı zineti ve süsü seven kadınlar için helaldir. Bunlardan birisi ipekten yapılmış giyim eşyaları, diğeri de altındır. Bu husustaki hadis-i şerif gayet açıktır. Hazreti Ali'nin rivayetine göre bir defasında Peygamberimiz aleyhisselam ipek bir kumaşı sol eline, bir parça altını da sağ eline aldı. Sonra bunları elleriyle yukarı kaldırdı. Orada bulunanlara gösterdi ve şöyle buyurdu. Şu iki şey ümmetimin erkeklerine haram, kadınlarına helaldir. Peygamberimiz yasaklanan ve haram kılınan bazı şeyleri insanlara anlatmak, onları alışılageldikleri ve uzun müddet kullandıkları doğru olmayan şeylerden vazgeçirmek için farklı metotlar tatbik eder. Muhatabın anlayış ve kavrayış seviyesine göre muamele ederdi. Sahabiler de Peygamberimizin kesin kararı karşısında hiç itiraz etmez, büyük bir teslimiyet içinde kabul ederlerdi. Peygamberimiz, devlet başkanları, kabile reisleri gibi yüksek seviyedeki kimselere İslam ve iman hakikatlerini anlattığı gibi, bütün hayatı çölde geçmiş olan bedevilerle de muhatap olur, onlarda gördüğü eksikleri düzeltmeye çalışırdı. Abdullah bin Abbas'ın rivayetine göre, Resul-i Ekrem Efendimiz aleyhisselam bir zatın elinde altından bir yüzük gördü ve onu parmağından çıkardı, attı. Daha sonra şöyle buyurdu. Sizden biriniz ateşten bir kor alıyor da onu eline koyuyor. Resulullah aleyhisselam gittikten sonra orada bulunanlar yüzük sahibine, tüzüğünü yerden al da onunla faydalanırsın dediler. Fakat o zat, hayır, vallahi onu ebediyen almam. Çünkü onu Resulullah aleyhisselam attı dedi. Bu hadisede iki husus dikkati çekmektedir. Birisi, Peygamberimiz yasaklamış olduğu ve dinen haram sayılan altın yüzük gibi bir şeyi sahabisinin parmağında görmüş. Münker sayılan bu durumu def etmek ve onun hiçbir şekilde kullanılmamasını anlatmak istemişti. Onu eliyle men etmeye gücü yettiği ve muhatabın da kırılmayacağını tahmin ettiği için bizzat kendi eliyle yüzüğü çıkarıp atmıştır. Bu davranışıyla ayrıca erkeklerin altından yapılmış zinet eşyasını kullanmasının kesinlikle yasak olduğunu orada hazır bulunanlara anlatmış oluyordu. O zatın yerdeki yüzüğü almamasının sebebi ise hem Resulullah'a olan hürmetinin bir ifadesiydi, hem de fakir bir Müslümanın onu alıp istifade etmesini temin düşüncesiydi. Nitekim daha sonra fakir bir sahabe onu almış ve bir ihtiyacı için kullanmıştı. Bu mevzuda bazı hadislerin mealleri de şöyledir. Eşas İbni Süleyman'ın bir rivayetine göre Resulullah bizleri altın yüzük yahut altına halka takınmaktan nehyetti. Hazreti Abdullah'ın rivayeti de şöyledir. Resulullah evvela altından bir mühür yüzük yaptırdı.
Bunu takındığı zaman yazılı kaşını avucunun içine alırdı. Peygamberin elinde yüzük gören herkes kuyumculara koşarak bir altın yüzük yaptırıp parmaklarına taktılar. Kısa bir müddet sonra Resulullah minber üzerine oturdu ve elindeki yüzüğü çıkardı. Mütakiben, ben bunu mühür yüzüğü takınıyorum, yazılı kaşını da iç tarafta tutuyorum buyurdu ve bu yüzüğü elinden attı. Sonra da, vallahi bu altından mühür yüzüğü ebediyen takınmam buyurdu. Bunun üzerine parmaklarına altın yüzük takmış olan sahabiler de kendi yüzüklerini çıkarıp attılar. Bu mesele hakkında üç hadisi verdikten sonra değişik şekilde rivayet edilen hadisleri burada zikretmeye aynı mealde oldukları için ihtiyaç duymuyoruz. İslamiyet'in haram kıldığı meselelerde şüphesiz birçok hikmetler vardır. Ancak haramlığın hikmet-i ciheti illet yerine geçmez. Yani bir şeyin haram kılınışında asıl sebep Allah'ın onu yasaklamış olmasıdır. Yasaklanış hikmetleri için Allah yasakladığı için o haramdan sakınmamız gerekir. Hikmetlerin araştırılması bu temel prensibin anlaşılmasından sonra gelmelidir. Bu çerçevede altın yüzüğün erkeklere haram oluşunun bir hikmeti şu olabilir. Altın ticari bir madendir. Piyasada tedavülde olan en mühim bir baldır. Eğer altın yüzük takmakta bir beis olmayıp sünnet olsaydı, bugün hemen hemen her Müslüman erkek takmaya gayret gösterecekti. Bu da iktisadı hayatın önemli bir parçası olan altının büyük bir kısmının tedavülden kalkıp faydasız olarak insanların parmağında atıl kalmasını netice verecek ki, iktisadi hayata menfi yönde tesir edecekti. Nitekim Peygamberimizin bizzat altın yüzüğü parmağından çıkararak atması, iktisadi yönden müsbet gelişmeleri netice vermiştir. Ayrıca altın kadına ait süs eşyası olduğundan erkeğin şahsiyeti üzerinde menfi tesir, nasıl ki kadının erkek elbisesi giymesiyle kadınlık şahsiyetinde menfi değişmeler oluyorsa, erkeğin de kadınlara ait kıyafet ve süs eşyalarını giyip takmasıyla da erkeklik şahsiyetinde menfi tesir bıraktığı psikolojik bir gerçektir.